Olsun dostlarım. Bugün sizlerle e, önceki videoda dediğim gibi bir tane otobüs modum vardı. O da buydu. E, çok uzatmadan geçelim istiyorsanız. Ha, nereye gideceğiz? Ha, tamam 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 abi tamam. Evet arkadaşlar, bugün e, otobüsle bir seferimiz olacak. E, nereye gideceğiz? Giderken görürsünüz herhalde. Şöyle otobüsümüzün yanına geldik. Biraz koşa koşa gittim. Kapımızı açalım. Lan. Öyle. Kapımızı kapatalım. Ve marşımızı basalım arkadaşlar. Hı, böyle. Geri geri gidelim arkadaşlar. Ve frenlerimizin sesi de bayağı güzel. Maalesef arkadaşlar bu modumuzda havalı kornamız yok. Ne yapalım yani. Sanki biraz fazla oldu. Ama neyse. Arkadaşlar bu modu maalesef ki paylaşamıyorum. Ee, modun sahibi kızıyor. Hani daha doğrusu yasaklamış. Paylaşılmıyor. Oğlum ne oluyor lan? Neyse. Ee, bugün sizinle birlikte perondan yolcularımızı aldık. Ee, gidiyoruz. Gidiyoruz ve şu üstümüzdeki kaplamayı değiştirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yani şu Truva şeyini. Onu Pamukkale yapacağız. O da bayağı süremizi alır. Ama Pamukkale olmazsa öyle normal kaplaması sürebilirim. Şahsi aracım nasıl olsa. Ama ah, duramadım. Neyse bir şey yok. Nasıl olsa şahsi aracım olduğu için kaplamasız kullanabilirim. Bu benim hakkım. Ya kullanabilirim. İster kaplamasız kullanayım, ister kaplamasız. Ya o bana gelmiş bir şey. Bu arada sizden e, fren sesine bayağı güzel ha. Öyle. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. E, şu hızı gösteren şeyi açtı.
Şuradan yapıyorduk galiba. Ha, şurayı park ediyorduk. Evet arkadaşlar, ben hep burada şey yaparım. Kaplamayı hep buradan. Mehmet Usta'da. Maşallah otobüsümüzün de bayağı bir yeri var arkadaşlar. Yani motorumuzu kapatalım. Binelim aracımıza. Hapis olmak istemem hiç. Ee, arkadaşlar biz şu kaplamayı söküp geliyoruz. Hemen bekleyin bir saniye, şu kapımızı kapatalım. Hemen bekleyin arkadaşlar, şu kaplamayı, kaplamayı söküp geliyoruz. Ee, arkadaşlar videomuz ufak bir aksaklık oldu. Ee, maalesef ki bunun kapla, bu modun kaplamalarını sahibi adam akıllı yapmadığı için, yani düzgün yapmadığı için veya ben yapamadım, emin değilim. Ee, o yüzden beyaz şey olmuyor. Pamukkale'ye döndüm, o da olmadı arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Maalesef ki e, olmuyor. Hiç oralar olmamış gibi düşünelim. Veya direkt videomuzu bitirelim burada arkadaşlar. Ben zaten e, önceki videoda dediğim gibi çalışmaya gideceğim şimdi. E, o zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Birazcık kısa oldu ve çok saçma boş oldu. Ama neyse, sonuçta video çıkarabildim en azından. Yapacak bir şeyim yok yani. <laughs> Olmamış, mod bozuk arkadaşlar yani yapacak bir şeyim yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.